Allah. Heh, tamam. Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Minecraft serisinin bir sonraki bölümüyle karşınızdayım. Bu arada bir an bir video mu dondu? Belki bir süredir sesim gelmiyor da olabilir. Neyse. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta büyük bir maden macerasına girişeceğiz. İsterseniz hemen şöyle girişelim abi. Çok çok fazla ekleme yapmadan girişelim bence. En son kömürümüz yokmuş. Kömür lazım. Sonra da meşale yapacağız ve sizi bu karanlıkta çok fazla bırakmayacağıma dair sözüm sözdür. Bayağı bir inelim şöyle. 40. seviye dur. 35, 34, 33, 30 oldu. Orası vallahi de bir maden mi? Yok ya, maden değil gibi. <gasps> Altın buldum arkadaşlar. Çok iyi ya. Şöyle hemen kazalım. Keşke altından önce demir bulaydık. Daha doğrusu kömür, kömür abicim ya, kömür ya. Sonunda kömür. Sonunda. Kırıl kırıl. Tamam hadi. Çabuk kırıl. Evet, çok güzel. Çok çok, çok iyisin, süpersin. Şimdi meşale yapalım. Ay. Sen şuraya, sen de buraya. Meşale. Evet. Şunu şöyle koysak daha iyi olur. Taşımız falan filan var. Gayet iyi. Bir sıkıntımız şu anda yok. Evet. Meşalemi koydum ve sonunda ferahlık ya. Resmen sonunda yani. Orası sanki sakin ya. Çok da bir şey sanki yok gibi derken karanlıkta göremediğimiz bir yol buldum.
Gidelim isterseniz buradan bu şekilde. Demir buldum, kömür buldum. Allah ne verdiyse buldum. Hadi bakalım. Sizi düşmemişim tamam da çok fena düştük ya. Seni aldım. Şuradan bir çıkayım da. Heh. Ay. Ay hadi. Çıkarsın. Heh, tamamdır. Kas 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 kas. Kömür. Bugünkü maden macerası büyük bir maden macerası olacak. Diğer bölümde küçük bir maceraydı. Çok çok uzun sürmemişti. Ama şimdi madende kömür bulduk. Demir bulduk. Altın bulduk. Evet. İyi, çok iyi, çok iyi. Daha ne kadar varmış ya, neyse. Onlar kalsın artık. Ve altın. Çok severim. Hemen yerim. Şaka şaka yemem. Ama belki yiyebilirim. Şöyle kazalım, kıralım, parçalayalım. Bakayım şöyle. 10 tane altın, 2 tane demir, 12 tane de kömür. Gayet iyi. Güzel. Harika ötesi. Sayılmaz ama neyse. Burada bir yol ayrımı var. Bu yüzeye çıkıyor. Ama burası bir gizem. De çanklar yüklense şöyle bir. Heh ya. Bu maden tehlikeli gözüküyor. Hop. Çok derin bir maden arkadaşlar burası. Çok yüksek midir? Oblik. Aa, Allah ya, canım ciğerim gitti. Gayet sakin, sessiz bir yer. Kömür şu anlık gerek yok gibi.
Şuradan devam edelim. Garip. Burası bir yol var. Şöyle hızlı bir şekilde. Tamam. Bu o kadarı yeterli şimdilik. Hobilik ve gobilik. Şöyle de gobilik diyorum.